Şimdi din adına konuşan, ileride ben bunların isimlerini tek tek söyleyeceğim. Bizim Cübbeli Hoca isimleri veriyor. En tepede adam, tepede ya din adına konuşuyor. Zaten ihtilal yapanlar en tepedeki adamlar olmuyor mu? Allah'ın emirleri budur ama ben bu meselede biraz tereddüdüm var. Efendim peygamberin hadisleri var ama peygamberin hadisleri acaba delil olur mu? Yani peygamber yalancı demeye getiriyor. Ya sana bir şey söylüyor. Yani o dinsize sormak lazım. Din adamı görüntüsündeki dinsize. Peki senin dediklerini sen konuşurken biz sana desek ki ya sen bunları diyorsun ama senin doğru konuştuğunu ben pek inanamıyorum. Sen acaba doğru bir adam mısın? Sahtekar üçkağıtçı mısın? Yalancı dolandırıcı mısın? Hemen dava açıyorsun bana. Niye? Benim gibi bir saygın bir adama bu nasıl dersin? Allah'a nasıl dersin bunu? Peygambere nasıl dersin bunu? He? Allah sana dava açmıyor diye, geberene kadar Allah müsaade etti diye bu dinsizliği yapmaya ne hakkın var? İsa Aleyhisselam'ın gelişiyle alakalı ayetler tamam var. Evet, hadisi şerifler de var ama ben yine tereddütlüyüm falan. En tepedeki din adına konuşanlar. Allah nefesini kessin bunların ya. Yeter yeter, sıkıldık ya. Bu millete din anlat, din. Bu milletin imanını efendim şüphelendirme. Rabbim Allah de, dinim İslam de. Allah'ın emirleri haktır de. Peygamberin sünnetleri haktır de. Allah yalan mı söylüyor? Peygamber yalancı mı? Allah ve peygamber bilemedi. Senin gibi adamlar mı bildi bunu? Yaşar Nuri dediğimiz adam ölürken dedi ki benim gibi düşünen yüzlerce profesör var dedi. Videosu ortada. Ben de dedim ki çok abartıyor. Meğer yüzlerce yetmiyor. Daha da fazlası var. Ben size din kardeşiniz olarak şu anda gemileri yakıp bir şey söyleyeceğim. Diyanet Teşkilatı'na bir şey demiyorum. Akademi ünvanı prof ve doç olanlara dikkat edin. Cevat Akşit hocamıza bir şey demiyorum. O da prof ünvanı var. Orhan Çeker hocama da bir şey demiyorum. O da prof ünvanı var. Allah hayırlı ömürler versin. Hepsini kastetmiyorum. Ama ekseri din eleştirmenliği durumuna doğru gidiyorlar. Bilmiyorum nereden talimat alıyorlar. Peygamberin hadislerini devre dışı bırakıyorlar. 20 bin tane hadis doğru. Gerisi peygamber yalan söyledi demeye getiriyor. Veya peygamber dedi ama öyle demiyor. Sahabe doğru mu duydu? Sahabeyi manyak yerine koyuyor. Ya yeter ya, yeter. Bu kadar dinden alay olur mu? Bunları yapanları ben isim isim versem inanır gibi değil. Böyle bir şey olur mu dersiniz? Dikkat edin. Din kardeşiniz olarak yalvarıyorum. Bizim Recep Hoca var Fatih'te. Adam gibi adam. Karadenizli. Orijinal bir tespih, sen tanırsın da. Diyor ki bana Hünerlice diyor. Hünerliceyim ben. Bana Hünerlice bir şey diyor. Bu bari yakışıyor da. Orijinal diyor ki ha bu millet bozuldu, hocalar da bozuldu diyor. Bu kadar mı özet konuşulur ya? Bozuldu arkadaşlar. Bizim ayakta tutunduğumuzun göstergesi nedir? Biz size tabela gibi Ömer Nasuhi üstadımızı tanıyın. Gösterge. Yani biz size işaret ediyoruz. Ömer Nasuhi'yi tanıyın. Ebu Suud Efendi'yi tanıyın. İmam Rabbani'yi tanıyın. Ondan sonra Molla Gürani'yi tanırsınız. Sonra İmam-ı Azam'ı tanırsın. İbrahim Nehai'yi tanırsın. Sonra Efendi Abdullah İbni Mesud'u tanırsın. Abdullah İbni Mesud'u tanıdın mı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i tanırsın. Yani biz gösterge, işaret. Bu gemi vallahi Resulullah Efendimizin limanına yanaşır. Hiç tereddüt yok bu işte. Çünkü biz yeni bir şey ortaya koymuyoruz.
Adres gösteriyoruz. Doğru adreste gidelim. 600 yıl boyunca Osmanlı ortada. Yaptıkları ortada. Onu yapalım. Selçuklu ortada. Sahabe Efendimiz ortada. Sürekli şüphelendiriyor. Tamam da pek ben yani bu hususta tereddütlüyüm. Böyle de bu hususta tereddütlüyüm. Din adına adam cümleler kuruyor. Allah bu ümmete kolaylık versin. Amin. Ben de yalvarıyorum. Dikkat edelim. Her zaman söylediğim bir şey var. Hayatı bir defa yaşıyoruz. Hayatı denemeye kalkışmayalım. İmam-ı Azam, İmam Maturidi, Osmanlı ortada. Günümüz tabiriyle Ömer Nasuhi Üstadımız, Büyük İslam Meali. Adres veriyorum ki sağlam adreste kalalım. Ne demek istiyorum? İşte git Büyük İslam Meali'ni oku. Kendini korursun. Yoksa askeriyenin içerisinde vatana kurşun sıkanlar olduğu gibi, siyasetin içerisinde vatana ihanetler olduğu gibi, aksini söyleyin de ben de öğreneyim. Dinin içerisinde de dinsizler var. Olur mu böyle bir şey? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mescid-i Nebevi'de, Medine-i Münevvere'de ey münafıklar ayağa kalkın dedi. Herkes birbirine baktı. Kalkmazsanız ben dedi kaldıracağım. Ey filanca kalk dedi. Ey filanca, ey filanca, ey. Mescid-i Nebevi'nin içerisinde 83 tane münafığı ayağa kaldırdı. Meşhurdur bu hadise. Efsane falan anlatmıyorum. İsa Aleyhisselam gibi ölüyü dirilten bir peygamberin yanı başındaki Yehuda dediğimiz adam para almak için sağ tarafında oturan bir numaralı adam İsa Aleyhisselam'ı sattı. Dedi ki İsa Aleyhisselam orada, gidin öldürün dedi, verin bana paramı dedi. İki paralık dünya için İsa Aleyhisselam'ı o hainlere yerini söyledi. Onlar da öldürmeye kalkışınca o haini Mevla İsa Aleyhisselam'a benzetti. O ihanet edeni kendisi çarmıha gerildi. Kendi adamlarını aldılar. Dediler İsa sensin. Dedi değilim. Mevla hainleri böyle kahretti. Yine dua ediyorum Allah hainleri kahreylesin. Amin. Ve onu böyle çarmıha geldiler. Ellerinden ayaklarından çaktılar. Dediler ya İsa uzun boyluydu, bizimkisi küçüktü. Bu adam bizim adamımız. Bizim adamımız içeri girdi. Ondan sonra İsa'yı bulamadık. Bizim adamımız buysa İsa nerede? İsa buysa bizim adam nerede? Çıkamadılar. Sonra anladılar işi. Çarmıh meselesinin aslı bu. İhanet eden çarmıha gerildi. Çivilerle oraya çaktılar. Ya Rabbel Alemin, hainlerden bezdik ya Rabbim. İhanet edenler çarmıha gerilsin. Kurtulalım şu hainlerden ya Rabbim ya. Artık net konuşuyorum ya. Nedir ya bu? Dine ihanet, vatana ihanet. İnsan ol ya. İnsan ol be. Niye bozuyorsun bu dini? Derdin ne ya? Bu milletin bir imanı kalsın da cennete gitsin ya. Cennete yer mi kalmadı? Bütün insanlar cennete gittikten sonra, yani Müslümanlar, cennetin üçte biri boş kalıyor ya. Onun için cennette yer çok arkadaşlar. Gidelim şu cennete ya. Gidelim. Aramızda bir tane mübarek vardır. Öyle inanıyorum. Allah hepimize cenneti nasip eylesin. Amin. Buradan dua eden, amin diyene hepsine. Ulaştığımız ne kadar ses varsa bu dua tutuyor inşallah ya. Öyle de kalbimin derinlikleriyle yapıyorum. İmanımızı kurtaralım ya. Hata, kusur, yanlış, ihanet etme arkadaş şu dine ya. İsa Aleyhisselam gelecek. Yok gelecek de ben şüphedeyim. Cehenneme kadar yolun var mı diyeyim sana ya. Bazen de frenim patlıyor işte böyle. Kafkas kökenliyim, ne yapayım? Ama bazıları da diyor ki hocam coşunca iyi gidiyor diyor. Ayar veriyorlar bana. Dedelerim akıncıydı. Onu da söyleyeyim. Akıncı ne demek? En ön safta savaşan adamlar.
Dedem, benim iki tane dedem Çanakkale'de, şecerlerini buldum, isimlerini buldum. Ya Akif demiyor, sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Amin. O şehitlerimizin aziz ruhlarını incitenlere de Allah müstahaklarını versin. Amin. Teröristleri kutsayıp şehitlere ihanet edenleri de İsa Aleyhisselam'a ihanet edenin durumuna düşürsün inşallah. Öyle. Askerimiz orada mücadele veriyor. Allah onlara cesaret versin. Onlar eşkıyanın, biz de dualarla hainlerin efendim derdest olduğu günleri Rabbim selametler göstersin inşallah.